Yapısal Çelik Derneği'nin kuruluşu ve faaliyetleri hakkında bize bilgi verir misiniz?
E, Türk Yapısal Çelik Derneği, Türkiye'de e, çeliğin yapı alanında kullanılmasını e, arttırmak, e, tanıtmak, yaygınlaştırmak için çalışan bir dernek. E, bu bin dokuz yüz doksan iki yılında e, kurulmuştu. E, önümüzdeki yıl işte e, yirminci yılı bitmiş olacak. E, o yıldan, o zamandan bu yana e, anlatmaya çalışıyoruz e, çeliğin yapıdaki rolünü. E, tabii inşaat demiri de bir çelik. E, betonarme yapı e, sistemi de bir e, çelikle betonun e, kompozit kullanımı ama e, çeliğin daha fazla sünekliğini yapıya aktarabilmek için çeliğin inşaat demiri dışındaki formlarının da kullanılması gerekiyor. E, bu da işte çelik yapı e, diyoruz, e, profillerle teşkil edilmiş taşıyıcı yapılar için. Bu konuda bunun bilinirliğini arttırmak, e, kullanımını sağlayabilmek için de e, çeşitli seminerler, toplantılar, tanıtım, doküman, e, yayınlar e, yapıp devam ediyoruz. E, ve sürekli de işte bu konuda karar verici olan, inşaat sektörünün karar verici oyuncularına e, bunu tanıtmaya çalışıyoruz.
Peki son dönemde Van depremi meydana geldi. O depremde yeniden yapıların sağlam olmadığı ile ilgili konular gündeme geldi. Yapısal çeliğin kullanımı bunlar da ne kadar önemli binalarda?
E, öncelikle e, çok acı olaylar bunlar. E, doğal olayların afete dönüşmesinin nedeni binalar. E, bunu herkes söylüyor yani deprem öldürmüyor, bina öldürüyor insanları. E, böyle olması da gerekmiyor. Ama bizim inşaat sektörümüzde bir sistemik sorun var. Yani sistemsel olarak e, sorun var. Bu çözülmediği için de e, binalar çöküyor. Onun dışında e, sadece bir tek malzemeye saplantı halinde bağlı kalmak iyi değil. E, çünkü beton kırılgan bir malzeme. Betonu e, özellikle de deprem gibi e, tekrarlı yüklemelerde dayanıklı hale getirmenin yolu daha fazla çelik kullanmak veya çelik kullanmak. Ancak e, biz hiçbir zaman e, her şey çelik yapılsın da demiyoruz. E, çelik beton birlikte kullanılabilir diyoruz. Ama gerekli yerde de çelik kullanmaları gerekir. Yani iki bin yılından beri, yani doksan yılında başladık diyelim. Her depremde biz kamuya ve de özel sektöre dedik ki özellikle deprem sırasında kullanmanız gereken, performansını devam ettirmesi gereken yapılarınız varsa bunları çelik yapın. Veya çelik beton kompozit yapın. Özellikle de okullar, hastaneler, e, yönetim binaları gibi e, binalar. Şu anda Van'da gördüğümüz bütün okullar çöktü. Hastaneler ne durumda tam bilmiyorum. E, Bir yandan da e, valimizin nerede çalıştığını da bilmiyor. Yani hiçbirisi binasına giremiyor. İçeride gösterdiğim gibi işte emniyet binası, e, afet e, önleme yahut da afet acil önlem binası, hiçbirine giremiyorsunuz. Bu tür binaları çelik yapmanız lazım. Bunu söylüyoruz, e, söylemeye de devam edeceğiz. Umuyoruz bir gün duyacaklar.
Peki e, tüketimi nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir de ülkemizde yapısal çelik üretimi yeterli mi? Yeni yatırımlara ihtiyaç var mı?
Türkiye'de yapısal çelik üretimi deyince yapı üretimi anlamında soruyorsanız yeterinden fazla var. Çünkü Türkiye'de tüketemediğimiz yahut da Türkiye'de kullanmadığımız, yapmadığımız yapıları bina olarak yurt dışına satıyoruz.
Evet.
Ee, ve Türk firmaları bunları yurt dışında bina olarak kuruyorlar. İşte bütün çevremizde onlarca örnek var son birkaç yılda verebileceğim. Ee, bütün sorun Türkiye'deki yapı sektörü, inşaatçılarımız çelik yapabilenleri tanımıyorlar. Belki bizim kabahatimiz, belki onların ilgisizliği, onu yenmeye çalışıyoruz. Malzeme üretimini soruyorsanız çelik olarak yeterli üretim var. Üretim ancak tüketimle gelişiyor. Yani tüketmeyeceğiniz bir şey üretmiyorsunuz. O mantıklı değil.
Kentsel dönüşümlerin de bu konuda hizmetlerine e, yönelik üretim
Biz de sizin gibi bunu Başbakanımızdan duyduk e, ve duymaya devam ediyoruz. Umarız e, yıkılmadan önce yapmayı başarırız. Eğer bu konuda çeliğe düşecek bir e, görev varsa bunu da Türkiye'nin faydasına sunmaya her zaman hazırız. Dernek ve üyelerimiz olarak.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok çok teşekkürler.